Arkadaşlar bugün sizlerle bir bardak süsleme yapacağız. Bunu Rainbowlu günler için yapıyorum. Çünkü arkadaşlar bugün böyle güzel bir bardak hediye etti bana. Gördüğünüz gibi çok tatlı. O yüzden ben de aynısını ona teşekkür olarak yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Guaj boyayla falan süsleyeceğim. Mumluk olarak da kullanabilir. Şu an bu videoyu izliyorsa yorumlara bir şeyler yazabilir arkadaşlar. O. O zaman hemen başlayalım. Ben şanslı da böyle güllü desenleri varmış. Ben şimdi hızlı çekim alacağım arkadaşlar. Bu guaj boyayı şuraya falan koyacağım. Belki biraz suyu bo- sulu boya da kullanabilirim. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir kalp ya da istediğiniz şekilde bir kağıt kesip bunu yapıştırıyoruz istediğimiz bir yapıştırıcıyla, bant olsun, U F O olsun. İşte sonra da etrafını istediğimiz yerlere boyuyoruz. Kağıdım arkadaşlar, bunu çıkarmak. İşte çıkaramadım, bir dakika. Lütfen. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Merhaba arkadaşlar. Yine geldim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. B F Best Friend Forever. Böyle çiçek resmi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Rainbowlu günler çok güzel oldu. <laughs> İşte böyle bunu koyabilirsin. Sonra kalem kutu olarak kullanabilirsin. Senin bana yaptığın bence daha güzel. Böyle. Sen de benim gibi kalp yapmışsın. Gerçekten yeni fark ediyorum.
Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda gördüğünüz gibi Rainbowlu günleri şey hazırladık. Siz de arkadaşlarınızla falan hazırlayabilirsiniz. Karşınızda ellerim bayağı battı gördüğünüz gibi. Ama bir şey olmaz, değdi, bayağı değdi arkadaşlar. O zaman önceki videomu izlemeyi unutmayın. İstek yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Böyle güzel bir şey oldu arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.